Günaydın. Bugün anneyi spora götürme günü. Tabii Deniz her zaman olduğu gibi bunlardan habersiz olduğu için onu bir yalayıp yutuyorum. Bütün gün evde oynayacağız zannediyor. Ne atakmış kardeşim, anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi diyorum. Dur sen daha hiçbir şey görmedin diyor. Yeni bir şey öğrenmiş, artık dönebiliyormuş, onu gösteriyor bana. Biraz şişkosun o yüzden zorlandın diyorum, kızdı. Ben büyüme çağındayım, bana karışmayın diyor. Başka neler yapabiliyorsun? Mesela oturunca dimdik durabiliyor musun diyorum. Kızım sen beni ne zannettin? Onu da yaparız evelallah diyor ama başarısız. Neyse çok üstüne gitmiyorum çünkü geceleri benden intikam alıyor. Neyse geleneksel kitap yeme aktivitemizi de yaptıysak çıkabiliriz diyorum. Anlamlandıramadığım şekilde sırıtıp bir sevinme ifadesi yapıyor. Meğersem babası hazır değilmiş. Şok. Bu evde anne isteyince herkes hazır olur diyorum ve çıkıyoruz. Salona yeni düşmüş yavru kediyi görünce eve almak istiyor. Bizim evde onun büyümüş hali var diyoruz. Güzel kız arama tarama çalışmaları başarıyla sonuçlandı. Gel sana bir kahve ısmarlayayım diyor ama kız çalışıyormuş. Dur diyor kızım ben seni çalıştırmam, ben yaparım yeni üye kayıtlarını. Dıdıdıdım güzel kızları bedava kayıt ettirmeye çalışıyor. Bu şekilde olmaz deyince de erkeklerden 2 katı alırız, eşitlenmez mi o zaman dedi. Neyse kızdan kendine baktırma ve oynama sözü alınca istifa ediyorum yeter bu kadar dedi. Anneyi spora uğurladığı için biraz üzgün, biraz intikamcı. Ben gittikten sonra 4. kediyi eve almak için babasına duygu sömürüsü yapmış ama başarılı olamamış. Ve eve geliyoruz. Deniz'in intikam uyku saati başlıyor.